Hepinize merhaba arkadaşlar. Ege Faruk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven'da gezeceğiz her yeri. Hızımızı daha hızlı olmak için motoru tercih ederim ben. Ben premium aldım. Siz premium'u almadan hızınızı ya elli ya da otuz yapabiliyorsunuz. Şöyle. Hoppa. Ege Faruk kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız like de atarsınız diye umut ediyorum. Şöyle. Arkadaşlar çıkacağım ve şuraya merdivenden çıkacağım. Ön gördüğünüz şu balonu yere girmeye çalışacağım. Aa, olmadı. Ay belki hızlı gitsem. Aa, size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar Brookhaven'da ben de kuzenimle video çekerken buldum. Arkadaşlar Brookhaven'da bu binaya gelirseniz başkan binası hastanenin önünde hop havuz da var. Görüyorsunuz. Şurada bir yeşil bir şey var. Böyle bekleyin. Geldiniz Brookhaven'a. Girdiniz. Brookhaven belediye başkan binasına giriyorsunuz. Merdivenden çıkıyorsunuz. Sağdaki duvara bakıyorsunuz, yok. Sola bakıyorsunuz, yeşil, yeşil bir şey var. Basıyorsunuz. Basabildim mi? Hayır. Basıyorsunuz. Merdiven çıkıyor. Bunun içine girdiğinizde gördüğünüz gibi para gizli bir yer var. Para üretiyormuş bu da. Böyle gördüğünüz gibi bu da. Da bu yeşil düğmeye basarak da böyle çıktı. Buradan çıkabilirsem anlatacağım. Böylece de atabilir çıkabilirsiniz. Devam edelim. Aklıma gelen ha Brookhaven şöyle arkadaşlar bir hemen bir saniye geleceğim. Ops, olmadı. Yine olmadı. Ha, tamam şimdi oldu. İnşallah. Kusura bakmayın, kapatıp açmam gerekiyor. O bozuk da.
Donuyor. Gitmiyor. Ben de video çekerken size yani sevmiyorum, sevmi, sevmem, sev, olmuyor video beğenenler. Öbür türlü beğeniyorsunuz ama ben de işte öyle olduğu için mecbur yapıyorum. Bu Brookhaven Hastanesi'nde gördüğüm, çıktığım gibi bir haber bil, bilmeyen yoktur bunu. Buradan da çıkabilirsiniz. Çok iyi saklandım ha. Neyse. Brookhaven Hastanesi'nin içinden de girebilirsiniz. Şey nerede? Neyse. Biraz da ya motorla gidelim. Hadi bu sefer de A T V'yle gidelim. Gidelim. Tın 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 tın. Arkadaşlar yoruma bir dahaki hangi oyunu oynamamı istiyor, istediğinizi yazabilirsiniz yorumlara. Ee, dışarıda oyun oynamamı isterse istiyorsanız yazabilirsiniz bu videonun altına. Kamera, kameram var benim. GoPro ile çekerim sizin için. Su altı videosu da çekebilirim havuzun içinde. Yok, onu çekemem de artık. Çünkü artık kış geldi. Belki çekerim, bilmiyorum. Mesela kışın size kar videosu çekeyim arkadaşlar. Çekeceğim. Hadi sizin için GoPro ile kışın böyle kar videosu çekeceğim. Telefonumla da çekerim. Böyle tam güzel bir video olur. Arkadaşlar şöyle. Bir yer arıyorum da onu gösterecek. Şimdi eğer arkadaşlar futbol ya da basketbol oynamamı videosunu istiyorsanız kışın kar atacağım. Yani onu herkes ister bence. Hangi videoları, yani illa tablet videosu olmak zorunda değil arkadaşlar. Bir tane çocuğun evine girdim. Bu ev olacak zaten. Kırmızı ev. Geliyorsunuz buraya. Buraya giriyorsunuz. Bu aynadan giriyorsunuz. Tamam. Çok iyi saklanma yeri bence. Saklanmışta. Tabii çıkmaya da zor. Biraz hızlı olmam lazım arkadaşlar.
Söylemiş miydim? Hatırlamıyorum. Ege Faruk kanalına abone olmayı unutmayın. Bugünlük videomuz kısa oldu arkadaşlar. Eğer hangi videoları atmamı istiyorsanız futbol ya da basketbol ya da devam edelim. Neyse, yine de siz kar videosu atacağım kesinlikle. Bakın be. Neyse. Kar ya da kar atacağım. yüzde yüz. Hop, yazını da atarım. Yazını da atarım. Bu da böyle su altı videosu arkadaşlar. Neyse ki. Kaç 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 kaç. Ama arkamdan da binmiş mi? Gider misin kardeşim ya? Aha kaç. Kaç kaç kaç. Çarpmayayım. Neyse arkadaşlar, devam edelim konuşmaya. Futbol ya da basketbol shorts uzun videolara çekmemi istiyorsanız yorumla bu videonun altına yazarsınız. Kışın kar videosu tekrardan söylüyorum yüzde yüz atacağım. Ama İnşallah bu kış güzel kar yağar arkadaşlar. Şöyle futbol videosu da çekerim isterseniz. Baskette. Baskette çok iyi oynuyor, iyi oynuyorum. Futbol çok iyi oynuyorum. Voleybol da olur arkadaşlar. Voleybol da çok iyi oynuyorum. Oo. Çarptık. Hangisini bildi? Masa tenisi de kursuna gidiyorum. Gidiyordum okulda. Yakında motor kursuna da gideceğim. Motor kursu shorts videolarda atarım arkadaşlar size. Bu videonun kapanışı kötü olacak. Hop. Trenle gelmiş benim gibi. Bir şeye bakmak istiyorum. Burada oluyor mu onu merak ettim. Yok.
Sen ben şurada. Hoppa. Eğer arkadaşlar şimdi buradan başlıyor ya. Bu gördüğünüz tüm kilitli arabaları almamı istiyorsanız, yani tam tamına yedi yüz doksan dokuz, yani sekiz yüz Robux vermemi istiyorsanız ona, yani yedi yüz doksan doksan dokuz Robux vermemi istiyorsanız yüz abone olmamız lazım. yüz abone olalım, alacağım size söz. Arkadaşlar burada size Pokemon ve futbol kartlarımı göstereceğim bir video olacak. Orijinal video var. Yani orijinal. O kar videosu inşallah kar yağar bu kış ve böyle iki bin yirmi ikideki gibi uzun süre bir kar yağsın. Arkadaşlar ben Çekmeköy'deyim. Ondan kar bayağı uzun yağıyor yani. Şöyle bacağıma kadar geliyor. Geçen sene, yani bu, bu sene yağdığında, geçen sene bu kış yağdığında ilk kış ilk başında iki gün yağdı burada. Ya bir gün yağdı, ertesi günde yağdı da ondan sonra eridi full. Arkadaşlar sizin orada nasıl yağdı sene, geçen sene iki bin yirmi üç başında? İnşallah iki bin yirmi dörtte güzel bir kış geçiririz. Güzel bir yaz geçiririz. Arkadaşlar bu arada Tesla'da Forza videomu, Forza videosunu atmamı istiyorsanız video yorumlara yazabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Tesla videosu atabilirim. Direksiyon seti videosu atabilirim. Her şeyi atarım arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız her şeyi yaparım. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapanışı böyle yapıyorum. Bay bay. Kanala tekrardan söylüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Su altı videosu da olur arkadaşlar. Balıkçıları çekerim. Bay bay.